Merhaba değerli arkadaşlar, bir başka konumuzda birlikteyiz. Bugün yine TYT ve AYT'de ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu başlığı var. Bu da Osmanlı'da demokratik gelişmeler. Demokratik gelişmelerde size Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, 1. ve 2. Meşrutiyet'ten bahsedeceğim. Ve önemli noktalarına değinerek sizi sıkmadan özet bilgilerle konumuzu işleyeceğiz. Şimdi ilk başlığımız olan Sened-i İttifak'tan bahsedelim. Sened-i İttifak belgesi 1808'de 2. Mahmut'la ayanlar arasında imzalandı arkadaşlar. Bu belgenin imzalanma amacı, yani devletin ayan dediğimiz yerel güçlerle bu belgeyi imzalama nedeni tamamen merkezi otoriteyi korumak. Önemli noktamız ne burada? Not alacağımız nokta, hiçbir şekilde Sened-i İttifak batılı bir fikirle ilgisi olmayan bir belge. Tamamen iç bir belge, herhangi bir fikir akımıyla, azınlıklarla herhangi bir şekilde uzaktan yakından ilgisi yok. Amaç ayanları denetim altına almak, devletin merkezi otoritesini sağlamak. Peki içerik ne? Arkadaşlar Sened-i İttifak'ta padişahın emirlerine uyulması, sadrazamın emirlerine uyulmasına dair ayanlardan söz alındı. Bunun yanında ayanlar, yani bu yerel güçler yalnızca vergiyi devlet adına toplayacak, askeri devlet adına toplayacak diye maddeler eklendi. Ama önemli nokta bu değildi. Önemli nokta neydi? Sened-i İttifak'ın son noktası kararı ise padişah da ayanların bulundukları bölgedeki varlıklarını kabul edecekti. İşte önemi, demokratik yapıyla ilişkisi burada başlıyor. Önemi ne? İlk kez bir padişah değerli arkadaşlar Sened-i İttifak'la kendi dışında, mutlak gücü dışında bir gücü, yani ayanların varlığını kabul etmiş oldu. Bunun yanında ayanlar belgede sadrazamın ve Şeyhülislam'ın da imzasını istediler. Yani bir başka yönüyle padişah yine kendi yanında bir belgenin altında sadrazam ve Şeyhülislam'ın imzasını da kabul etmiş oldu. İşte bu yüzden Sened-i İttifak'la diyoruz. İkinci ve önemli nokta, padişahın ilk kez mutlak iradesi sarsıldı. Sened-i İttifak demokrasi değil, anayasa değil, halkla ilgisi yok, herhangi bir fikir akımıyla ilgisi yok. Ama ilk kez bir padişah kendi yanında bir gücü kabul ettiği için ilk kez yetkileri sınırlandı olarak kabul ediyoruz ve Osmanlı tarihinde demokratikleşmenin ilk adımı olarak kabul ediliyor. Bu anlamda Sened-i İttifak tarihsel bir öneme sahip.
Bir başka başlığımız Tanzimat Fermanı olacak arkadaşlar. Şimdi onu inceleyelim. Tanzimat Fermanı Osmanlı için çok önemli bir dönüm noktası. Tanzimat Fermanı bundan sonraki konu başlığında olacak olan Islahat Fermanı, Kanun Esası ve Birinci Meşrutiyet, İkinci Meşrutiyet'in aslında bir başlangıç noktası arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'nın amacı şu: demokratik bir adım atmak. Neden? Demokratik adım atarak 1789'dan sonra yayılmaya başlayan ve Osmanlı Devleti'ni etkileyen milliyetçilik akımının etkilerini önlemek istiyor devlet. Yani temel amacı milliyetçilik akımından etkilenen azınlıkların faaliyetlerini, azınlıkların bölücü faaliyetlerini önlemek, milliyetçiliğin etkisini önleyerek bozulan toplumsal birliği yeniden kurmak ya da bozulmasını önlemek, azınlıkları kullanarak, milliyetçiliği kullanarak Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahaleleri önlemek. Yani üç tane temel amaç saydık o zaman. Ama bunun yanında özel bir amacı da var. Özellikle AYT sınavımız için çok önemli. Tanzimat Fermanı'nı yayınlayarak Osmanlı Devleti Mısır'daki bir isyan, Mehmet Ali Paşa isyanında bakın ben demokratikleşiyorum, gelin bana yardım edin deyip Batı'nın da desteğini almak istiyor. Dört tane amaç sunduk. En temel amacı, en kapsayıcı amacı nedir diyorsanız Osmanlı'nın dağılmasını, çöküşünü engellemek diyeceksiniz. Peki nedir? İçeriğinde ne var? İçeriğindeki bütün kararları ezberlemeniz gerekmiyor. Hem Tyt hem AYT için. Ama özünde tüyo kelime olarak herkes ve hiç kimseyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkes kanun önünde eşit olacak. Hiç kimsenin malına mülküne devlet el koymayacak. Hiç kimse yargılanmadan ceza almayacak. Herkesten eşit oranında, geliri oranında vergi alınacak. Herkes mahkemelerde adil yargılanacak. Bakın özellikle AYT için herkes askerliğini yapacak. Bu herkesin içerisinde arkadaşlar Müslüman ve gayrimüslimler var. Yani artık askerlik vatandaşlık görevi olacak. Bu anlamda Tanzimat Fermanı bir önem arz ediyor. Ne yapıyor? Bütün herkesi eşit kabul ediyor ve bunu hukuki bir belge olarak garanti altına alıyor. Ama asıl önemi şuradan kaynaklı. Padişah da bu Tanzimat Fermanı'nda yer alan kararlara uyacağına dair söz veriyor. Altına imza atıyor. Zaten diğer adı Gülhane Hattı Hümayunu. Yani Gülhane'de okunan padişahın el yazısı gibi bir anlamı mevcut. Padişahın imza atması işte bu belgenin önemini bir kat daha artırıyor.
Nedir peki önemi? Bizim için hem AYT hem TYT'de bilmemiz gereken ne bakın. Tarihte ilk kez bir padişah hukukun üstünlüğünü kabul ediyor arkadaşlar. Bu da ne anlama geliyor? Padişahın yetkilerinin hukukla kısıtlandığı anlamına geliyor. İlk kez bir padişahın yetkileri hukuk üstünlüğüyle kısıtlanmış oluyor. İşte bu da Osmanlı'da hukuk devleti anlayışının, anayasalcılığın başlangıcıdır. Anayasa değildir ama anayasalcılığın başlangıcı kabul edilir. Hukuk devletinin yine başlangıcıdır Tanzimat Fermanı. Ama unutmayalım, bir anayasa belgesi değil. Yani anayasal yönetime ne ile geçtik deyince cevabımız Tanzimat Fermanı olmayacak değerli arkadaşlar. Tanzimat Fermanı ile birlikte Tanzimat dönemi dediğimiz dönem başlıyor. Ve bu dönem 1839 ile 1876 yılları arasında devam ediyor. Bu dönemde çok önemli bir belge daha var. Demokratikleşme aşamasının 3. belgesi. Şimdi ona bakıyoruz. Belgemizin adı Islahat Fermanı 1856'da. Yine aynı kişi Abdülmecit döneminde yayınlanan bir belgemiz. Ama Tanzimat Fermanı'ndan birkaç tane farkı var. İlk farkı şu. Tanzimat Fermanı Batı etkisiyle yayımlanan bir belge. Batılı fikirlerden etkilenen bir belge ve amaç olarak tabii ki milliyetçilik akımın etkilerini önlemeye yönelik. Islahat Fermanı da aynı. Yani Batı etkisi var. Dağılmayı önlemek, çöküşü önlemek, milliyetçilik akımını önlemek. Nasıl? Demokratikleşerek. Ama özel amacı şu arkadaşlar. Bu belge Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti ve Rusya arasındaki imzalanacak olan Paris Antlaşması görüşmeleri sırasında Batılıların fiili baskısının sonucunda bu anlaşmaya ekleniyor. Yani hangi belgede Batılıların etkisi var dediği zaman Tanzimat, Islahat, birinci ve ikinci meşrutiyeti alacağız. Ama hangisinde Batı'nın fiili baskısı var dediği zaman arkadaşlar bu belgede Islahat Fermanı olacak. Peki Islahat Fermanı'nda ne var? Islahat Fermanı'nda arkadaşlar aslında alınan kararların neredeyse tamamı yine gayrimüslim Müslüman eşitliği üzerine. Bir tane madde dışında. O da bu belgede askerlikte bedel usulü getiriliyor azınlıklara. Yani artık azınlıklar bedel ödeyerek askerlik yapmayabilir deniyor. Bunun dışındakiler eşitlik üzerine geliyor bakın. Nedir? Azınlıklar da şirket, banka kurabilecek. Azınlıklar da okul açabilecek. Azınlıklar da kendi mahkemelerini kurabilecek. Azınlıklar da <clears throat> yine aynı şekilde mal mülk sahibi olabilecek. Azınlıklar dini mabetleri yapabilecek, tamir edebilecek şeklinde kararlar var. Hukuki bir garanti verilmiş. Hatta ve hatta il genel meclislerine katılmalarına yönelik, yani yerel yönetime katılmalarına yönelik de bir karar var. Peki ne var o zaman? Sıkıntı nedir? Sıkıntı şu arkadaşlar.
Öncelikle önem kısmında şunu belirtelim. Evet, demokratikleşmenin üçüncü adımı. Azınlıklara yönelik belge olarak ikinci adım. Evet, tıpkı Tanzimat Fermanı gibi anayasalcılığın bir adımı ama anayasa değil. Yalnız sıkıntımız şu, azınlıklara verilen haklar bir hayli fazla olunca ve bu hakların garantisi Paris Antlaşması'na eklendiğinden iç işlere müdahaleler daha da artıyor. Ve sağlanmak istenen toplumsal bütünlük maalesef ıslahat fermanıyla iyice bozuluyor. Hukuk birliği bozuluyor. Kendi okullarını açacakları için eğitim birliği bozuluyor. Bu anlamda ıslahat fermanı yapıcı değil, aslında sonuç olarak yıkıcı bir etkiye sahip. Bir de arkadaşlar ıslahat fermanımızda yabancılara da bazı haklar veriliyor. Yani İngiliz, Fransız, Amerikan'a okul açabilir, kendi mahkemesini kurabilir diyor. Bu toplumsal bütünlüğümüzle ilgisi yok ama çünkü bu yabancılar bizim içimizde, toplumun içinde değil ama iç işlere müdahaleyi artıran, bu azınlıkların okullarındaki faaliyetleri gibi tıpkı yabancı okullarda da aynı faaliyetlerin yapılmasına ortam hazırlayan bir şey. Evet, ne yaptık? Osmanlı'da demokratik gelişmelerin ilk üçünden bahsettik. Sened İttifak, Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı üzerindeki önemli noktalara değindik. Konumuzun devamı bir sonraki videomuzda olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.